Muçerem abla ha bu dediğimi iyi dinle. Küçük uşağımı nasıl doğurdum onu anlatayım sana. Hep soruyorsun bana. Bundan kırk beş sene önce ya sıcak, nem, yapış yapış duruyoruz. Çaylığın dibine çay kesiyoruz ama yerin herhalde sekiz yüz kilometre eşyasına. Ey git. Benim sancım tuttu. Rahmetli Emriye hala var. Allah nurlara yatırsın. O da yanıma. Dedi bahçe ne ediyorsun? Dedim ha abla ben doğuruyorum. Dedi ki buraya dedi biz dedi elsak bizi kimse bulamaz. Tut kendini. Dedim abla tutamayırım. Çocuk yolu. Dedi ki dur dedi ben bir şey düşüneceğim. Oraya bir tane bir duvar bulduk. Hasbel kader. Duvara dedi ki yatırdı beni ha böyle. Ayaklarımı da tikti duvara karşı. Çocuk doğrudan baş gösterdi. Doğdu doğacak. Dedi ki dur dedi. Ayaklarınla vur duvara dedi. Bir, iki, üç dedi vurdum duvara. Bir, iki, üç dedi vurdum duvara. Çocuğu yolladım geri. Ondan sonra aradan geçti bir hafta bir daha o zaman doğurdum hani biliyor musun? İyi ciddi neler çekmişim neler. Karadeniz içine yuvamın yapıları, ne anam var ne babam çitledim kapıları.